Arkadaşlar bugünkü e, hastalığımızda gördüğünüz gibi nefes almakta zorlanan bir e, ataksımız var. E, bu ataks yaklaşık on sekiz aylık bir hayvan. E, yaptığımız teşhise göre ağız ve boğaz kısmında pamukçuk oluşmuş. Pamukçuklar e, ne kadar görünür bilmiyorum ama hayvanın e, nefes almasını çok güçleştiriyor. Bunun tedavisi olarak e, şöyle Batiodin dediğimiz bir dezenfektan var. Kulak çöpü yardımıyla e, küçük bir daldırma işlemi yapıp ağzın içindeki pamuk olan kısımlara e, temizlenmesi için sürüyoruz. Özellikle damak ve dil, e, aynı zamanda boğazını çok kapatmadan e, mevcut olan pamuklu yerlere e, güzelce sürüp e, pamukları dezenfekte etmeye çalışıyoruz. Bunun yanında e, hayvana antibiyotik tedavisi de başladık. E, ilacın en büyük etkisi e, içinde iyot olması. E, ilacı bulamayan arkadaşlar e, deniz suyu ya da tuzlu suda kullanabilirler. E, hayvan inşallah e, biraz daha nefesi açıldıktan sonra daha çok yeme içmesi normale dönecektir. Vitamini su takviyesi de yapıp eski sağlığına geri çevirmeye çalışacağız. Bugünlük bu kadar.